Merhaba arkadaşlar, eğitim alanındaki güncel duyuruları anında sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. 2020 ön lisans kamu personeli seçme sınav sonuçlarımız açıklandı. Açıklandığı anda ilgili duyuruyu sizlerle paylaştık. Umarım sonuçlarınız güzel gelmiştir. Yorumlara baktığım zaman çoğunluklu olarak arkadaşlarımızın puanları 70 üzerinde gelmiş. Öncelikle arkadaşlar umudunuzu kesinlikle yitirmeyin. Çünkü 2020 yılında alımlar oldukça fazla olacak. Neden diye soracak olan arkadaşlarımız olursa, çünkü 2018 yılında Adalet Bakanlığı olsun, Yüksek Seçim Kurulu olsun, Nüfus Müdürlükleri olsun birçok kurum alıma çıkmadı. Örnek verecek olursak 2018 puanıyla Adalet Bakanlığı normalde 2 alım yapıyordu. Fakat bu sene tek alım yapıldı ya da bazı kurumlardan hiç alım yapılmadı. Bu da ne anlama geliyor arkadaşlar? Alım yapılmadığı için ve ihtiyaç olduğu için 2020 yılındaki alımlar oldukça tatmin edici sayıda olacaktır. Alım duyuruları geldiği zaman kanalımdan anında sizlere bilgi vereceğim. Ayrıca atamalarda dikkat etmemiz gereken noktalar var. Bu noktalar üzerinde duracağım. Bu nedenle eğitim alanındaki bu tür duyurulardan anında haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın. Aklınıza takılan sorular varsa mutlaka yorumlar kısmında belirtin. Ben elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Söylemiş olduğum gibi kesinlikle umutsuzluğa düşmüyorsunuz arkadaşlar. 70 puan üstü aldıysanız herhangi bir kuruma başvuruda bulunabilirsiniz. Başta da Adalet Bakanlığı. Adalet Bakanlığı'na nasıl başvuru yapabiliriz? Bu konuyla ilgili videomuz kanalımızda mevcut. Ayrıca açıklamalar kartları bırakacağım. Sizler de oradan bakabilirsiniz. Çünkü bazı şartları taşımanız gerekiyor. Evet, puanınız var fakat katiplik alımına başvuru yapacaksanız bilgisayar dersi aldığınızı belgelemeniz gerekecek. Bunun gibi birkaç önemli nokta var arkadaşlar. O videoda bunlardan bahsettim. Aklınızda hala soru işareti kalırsa yorumlar kısmında bana ulaşabilirsiniz. Her bir bölümü kendi içerisinde değerlendirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Mesela şöyle örnek verelim. A bölümü en son 80 puanla kapatmış. Öğrencinin puanı 79. Bu seneki alımda bu şekilde olur mu? Bunu bilemeyiz. Çünkü atama sayıları belli değil. Atama sayıları belli olduğu zaman zaten en yüksek puandan en alt puana kadar sıralamalar oluşturuluyor. Bizler de geçen seneleri baz alarak sizlere ihtimaller dahilinde öngörüde bulunabiliyoruz. Fakat söylemiş olduğum gibi şu anda atama sayıları belli olmadığı için net bir şey söylemek mümkün değil. A bölümünde en son 78 ile almıştır. Atıyorum bu sene A bölümünden daha fazla kişi atanacaktır. Bu sefer ne olacak? 78 ile değil de 75 ile kapatabilir. Atıyorum 72 ile de kapatabilir. Ya da tam tersi de olabilir. Çoğu kişi başvurabilir. Puanları yüksek olabilir. 78 ile değil de 80 ile de kapatabilir.
Bunlar hep bir ihtimaldir. Bu ihtimalleri değerlendirerek sizler de başvurularınızı yapacaksınız. Tabii puanınız ne kadar yüksek olursa atama şansınız o kadar fazla olacaktır. Puanınız her zaman belirleyicidir. 70 altında kalan arkadaşlarımız ne yapacaklar? Onların da başvuru yapabilecekleri alanlar var arkadaşlar. Bu alanlarla ilgili videoları kanalıma yükleyeceğim. Abone olarak bu tür içeriklerden anında haberdar olabilirsiniz. ÖSYM'nin yapmış olduğu merkezi atamalar var arkadaşlar. Bu merkezi atamalarda duyurular yüksek bir ihtimalle yakın bir zaman dilimi içerisinde gelecek. Puanınız iyiyse hiç tereddüt etmeyin, umutsuzluğa düşmeyin. Ben atanamayacağım diye kesinlikle düşünmeyin. Olumlu düşünün, güzel olsun arkadaşlar. Sayısal verilere baktığımız zaman 2020 KPSS ön lisans sınavına 889.321 kişi katılmış. 680.000 kişi 70 puan altında kalmış ve 210.000 kişi ise 70 puan üstünde puan almış. Ayrıca arkadaşlarım ön lisans sınavı cevap kağıtları ve aday cevapları erişime açılmıştır. Fakat sizler kitapçığınızı görüntülemiyorsunuz. Sadece vermiş olduğunuz cevabı görüntüleyebiliyorsunuz. Bugün itibariyle başladı. 10 gün boyunca sorulara erişebileceksiniz. Haricinde aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmında belirterek bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz. Mesela A bölümü kaç puanla kapatmış, ne kadar alım yapmış, bu konularla ilgili videolar gelecek. Bu nedenle kanalımıza abone olmayı, bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlarım.